Özbekistan'ın Harezm şehri turizm tesisleriyle turistlerin yeni cazibe merkezine dönüşüyor. Harezm'de her yıl artan turist sayısı bu yılın ilk beş ayında geçen yılın aynı dönemine göre iki kat arttı.
Kelte Minare, İslam Hoca Minaresi, Han Sarayı ve tarihi şehir kapıları. Her yıl binlerce turist, yüzyıllara meydan okuyan bu yapıları görmek ve yerli halkın günlük yaşamını tanımak için Harezm'e geliyor. Harezm'in turizm merkezi Hive'nin İçan Kalesi UNESCO listesinde yer alıyor. Her yıl artan turist sayısı şehirde yeni turizm tesisleri yapılmasını gerekli kılıyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in önerisiyle Hive'de yeni bir turizm tesisi kuruldu.
Xiva shahriga tashrif buyurayotgan sayyohlarning oqimini kundan kunga oshib borayotgani e'tiborga olgan holda qurilgan.
Hive'nin İçan Kalesi yani İç Kalesi UNESCO listesinde olup koruma altına alınmıştır. Yeni tesisimizde oradaki binaları korumak ve turistlerin Harezm'de kalma süresini artırmak amacıyla inşa edildi.
Ya'niki Ichan davlat muzey kutubxonasini UNESCO himoyasiga kirgan bir madaniy meros obyekti sifatida oladigan bo'lsak, madaniy meros obyektini yanada asrab avaylash bilan bir qatorda sayyohlarning vaqtini mazmunli o'tkazish hamda vaqtini oqimini oshirish maqsadida sayyohlarning Xorazm viloyatida kunlarini ko'paytirish.
Tesis yirmi altı buçuk hektar araziyi kapsıyor ve içerisinde bin on altı kişilik sekiz otel ve on iki aile işletmesi konuk evi içeriyor. Bunun dışında dükkanlar, geleneksel pazar yerleri ve kafe, restoranlar hizmet veriyor.
Verilere göre geçen yıl yüz yirmi üç ülkeden bir milyon yüz otuz dört bin yabancı turist Harezm'i ziyaret etti. Turist sayısı bu yılın ilk beş ayında önceki yılın aynı dönemine göre iki kat arttı.